Gülizar, bu Suzan anneninki nasıl bir borç işi? Kimlerle dertte başı?
Ya bunun çalıştığı mekanın çok sinirli bir sahibi var Şerif abla diye. Bu ondan borç almış. Şimdi ödeyemeyince de buna eziyet ediyor işte. Şerif buna eziyet ediyor.
Nasıl eziyet ediyor? Parasını alamıyorsa gitsin mahkemeye versin. Ne demek eziyet ediyor?
Ya değil mi işte kafası Şerif.
Ne yani, zorla ellerinde mi tutuyorlar Suzan Hanım'ı?
Ya senin pek alışkın olmadığın konular tabii bunlar.
Şu anda gidip polise ihbar ediyoruz. Onlar da gidip Suzan Hanım'ı oradan alıyorlar.
Ne?
O ne demek ya, öyle şey mi olur? Dağ başı mıymış orası?
Olmaz. Hayır. Hayır. Ya Suzan annemin başını daha da derde sokarız. Yatma saçmalama. Bak şöyle yapalım. Şimdi sen dön.
Hı.
Ben gideyim. Suzan annemi kurtarmak için bir, bir yol bulurum ben. Heh?
Peki. Tamam. Belli ki bana anlatmadığım başka şeyler var. Hiç sormuyorum, biz yola devam ediyoruz. Zaten babam haydutlar maydutlar gibi laflar etmişti. Bir şeyler döndüğü belli. Ben artık bu işin iç yüzünü öğrenmeden geriye dönmem. Çünkü meraklı bir tipimdir. Aynı zamanda sinirliyimdir de. Bana yapma denileni böyle inadına inadına yapasım gelir.
Tamam. Ama bak bir şartla. Sen sadece şoförlük yapacaksın. Oraya gidince ben halledeceğim.
Hı. Tamam.
Tamam.
Güzel plan. Ee, şöyle yaparız. Ben arabada beklerim. Sen Suzan Hanım'ı o karanlık tiplerin elinden alırsın. Sonra da gazlar kaçarız. Peki örümcek kadın kostümünün içinde mi bari?
Ay olması lazım. Bir dakika bakmam lazım. Bakayım.
Ne yapıyorsun sen? Yetişkinmiş. Belli çok yetişkinsin. Git arabada bekle beni hadi. Hadi Gülizar.
Veysel,
Aa, buyur abla.
senin bana söylemediğin bir şey var. Nedir bu Suzan meselesi? Bu kız nasıl bir belanın içinde?
Abla, durum berbat. Ben Suzan bu bar pavyon işlerini bıraktı zannediyordum ama bırakmamış. Üstelik bir de çalıştığı yere çok miktarda para borçlanmış. Bu defa da patron borçlarına karşılık Gülizar'ı istemiş. Hayır, malum onlar da pek kibar istemezler biliyorsun. Ben de tam olayların üstüne düşmüşüm. Yani gittim ben Gülizar'ı oradan aldım ama şimdi bu defa Suzan orada kaldı. Belli kadının başı çok büyük derde girdi orada. Neyse Allah'tan rahmetli Mehmet Rıfat Bey'imin sanki içine doğmuş gibi beni tam gününde saatinde gönderdi oraya. Tamam ben şimdi Gülizar'ı çektim çıkardım oradan ama Bu defa Suzan kaldı. Yani adamları oyalamak için. Kendi kendime kızıyorum ya diyorum niye bıraktım ben o kadını orada? Sonra düşünüyorum diyorum ki yılların pavyon şarkıcısı kadın başının çaresine bakar artık. Hayır hani bir sürü silahlı adam vardı orada. Sonradan başkaları da geldi. Orası daha da kalabalıklaştı. Yani başka çarem yoktu. Ya, ya Gülizar'ı oradan çekip çıkaracaktım ya da...
Ay güzel Allah'ım, ay güzel Allah. Ay neler olmuş. Nelerin içine düşmüş torunum. Hani bitmişti bu fasıllar? Hani mazbut bir hayat yaşıyorlardı böyle sessiz sedasız ha? Hani?
Aman abla, aman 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 o Suzan var ya o Suzan. Bu beş dakikada on tane yalanı ipe dizer o Suzan. Hayır ben her türlü ihtiyaçlarını da gönderdim. Yani bu kadın bu parayı kumara mı yatırdı, içkiye mi yatırdı? Hiç bilmiyorum.
Bu Fettah kim?
Mahalleden arkadaşım. Aynı zamanda müzik ortağım. Çok güzel şarkı sözü yazar. Besteleri hele dünyaya bedeldir. Çok, çok tatlıdır. Çok komiktir. Ama ciddidir de ha. Böyle bazı şeyleri çok ciddiye alır, aşırı büyütür. Benim için canını verir. Öyle de iyi bir insandır işte ortakçım benim.
Peki senin bu ortakçının da başı dertte mi?
Kısmen. Suzan annemi korumaya çalışırken onu da hırpaladılar. Hastanelik oldu. Ama oradan da tüymüş. Ay Allah'ım ya. Ya onu da bulmam lazım. Güvende olduğundan emin değilim. İyiyim dedi ama...
Peki Gülizar, sana son bir soru. Bütün bu olaylar olurken işin içinde silah var mıydı?
Vallahi ben görmedim. Yani duymuştum öyle. Barın önünde bir iki silahlı adam varmış galiba. Tam emin değilim.
İyi tamam neyse ya. Barın sahibi kadın değil mi zaten?
Ha.
En fazla bağırıp çağırıyordur Suzan Hanım'a. Ben gider konuşur hallederim. Olmadı borcu kapatırız. Bu olay da kapanır.
Tabii tabii.
Mine! Mine! Aç şu kapıyı. Mine aç şu kapıyı lütfen. Mine! Mine ne o öyle çocuk gibi kapı kilitlemek falan? Aç şu kapıyı.
Anne gider misiniz lütfen? Yalnız bırakın beni.
Ay abla gitme artık şu kızın üstüne sen de.
Ay niye Nazan her lafın altından çıkıyorsun? Dönsenize siz evinize artık.
Yeter artık Nazan. Yoruldum hepinizle ayrı ayrı uğraşmaktan. Kaç para lazımsa söylerim, bugün geçerler hesabınıza. Oğlunu da al evine dön. Görüyorsun çiftlik çok kalabalık.
Sağ ol abla. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Komik olma Nazan. Biz bunları çoktan geçtik seninle. Şoföre söyleyeyim arabayı hazırlasın. Öğlen bıraksın sizi otobüs durağına.
Biz hiçbir yere gidemeyiz abla. Bir evimiz yok ki artık. Hacizle aldılar evimizi. Biz burada kalmaya mecburuz. Ya da artık sokakta falan yatacağız.
Ne demek evimiz bile yok?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.